İzmir Akdeniz Akademisi Büyükşehir Belediyesi'nin bir müdürlüğü. Tarih, tasarım, ekoloji ve kültür sanat alanlarında entelektüel faaliyet yürütüyor. Bu demokratik ve katılımcı bir platform. İzmirKültür Platformu girişimi de 2014 yılında faaliyetlerine başladı. Temel olarak İzmir Kültür İletişim Toplantıları yapıyor. İzmir'de multidisipliner anlamda kültür ve sanat üreten her toplantıda yaklaşık 8 ila 12 kültür üreticisini bir araya getiriyoruz. İzmirKültür Platformu Girişimi Yaz Okulu tartışmaları 2015'e dayanan bir organizasyon. İlkini 2017'de yaptık. 2018'de ikincisi ve 2019'da üçüncüsünü yaptık. Bu temelde bu iletişim platformunun zeminini güçlendirmeyi hedefleyen bir organizasyon.
Birinci yaz okulundan itibaren atölyelerin bu programın içerisinde yer almasının temel sebebi beraber düşünmeye ve üretmeye sevk etmekti. Üçüncü yılındayız ve çok büyük keyifle ilerliyor yaz okulları. Bu senenin ana teması müdahale. Üzerine daha sonra kış mevsiminde çalışabileceğimiz bazı modeller geliştirebilir miyiz? Bileşenlerden bu sefer onu bekliyor olacağız.
İzmir'in kültür ve sanat hayatında eksikliğini duyduğumuz bir şeydi. Böyle bir oluşum. Ben girdikten sonra fark ettim ki hep aynı insanlar etkinliklere gelirken bizler bunu tamamen alaşağı ettik. Atölyelerin hepsinde müdahale kelimesi <laughs> geçiyor. Ama biri tasarım, biri sürdürülebilirlik, biri dil. Bu yüzden en verimli yaz okulunun ben bu olacağını düşünüyorum.
İzmir'de kültür sanatla ilgili bir şeyler yapmak isteyen ve biraz da kolektif bir şekilde yapmak isteyen insanları bir araya getirmek için canla başla çalışan bir platform ve güzel bir şeylerin ortaya çıkması için uğraşan bir platform olarak görüyorum. Ben de o yüzden çok keyifliyim zaten böyle bir şeyin içinde yer aldığım için. Güzel bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. İlk günde sıkıntısız ve tatlı tatlı atlattık.
Kültür denilince ağırlıklı olarak görsel sanat ağırlıklı bir şey hani düşünüldüğü için ben de görsel sanatı körsel sanat yapmaya geldim. Herkes için erişilebilir bir kültür sanat diliyorum.
Bu atölyeden beklentiniz nedir?
Farklı disiplinlerde çalışan insanlarla da iletişime geçmek, etkileşim halinde olmak çok önemli. Hani bunu sağladığı için özellikle bizim için çok değerli mesela yaz okulu.
Ortak meselemiz ne? Bu meseleyi nasıl tanımlayalım?
Biz yıl içerisinde İKPG içerisinde sürekli toplantılar yapıyoruz. Amaç biraz daha böyle bileşenleri birbirleriyle de kaynaştırmak ve aslına bakarsanız İzmir'de böyle ciddi bir kültür hareketlenmesi oluşturmak olduğu için bu konuda ne yapabiliriz? Bu toplantılar yeterli olmuyor diye düşündük ve ilk İKPG Yaz Okulu bu şekilde çıktı. Bu sene insanlar bir de biraz daha bilinçli, artık daha ne olacağını bilerek ve işlerin nasıl ilerleyeceğini, atölyeleri, modeller ve stratejileri, benzeri şeylerini bilerek gelmişler. O da daha keyifli.
Çok özel bir yapı olarak görüyorum ben İzmirKültür Pla+formu girişimini. Yaz Okulu da bu özel yapının, çok kendine özgü yapının aslında kendini yeniden ürettiği, önce tanımlamaya çalıştığı, sonra birlikte ortak akılla geliştirdiği ve kendine yön çizdiği, yani kendini geleceğe doğru yeniden ürettiği bir yapı olarak görüyorum.
İKPG sayesinde özellikle farklı insanların da farklı şeyler yapmak istediklerini gördüm. Ve insanların hakikaten daha yaşanabilir, daha sanat olan, daha yaratıcılığın, tasarımın olduğu bir kent arzu ettiklerini gördüm ve o beni motive etti, umut verdi. Tek başıma olmadığımı gördüm.
Son dönemde mesela işte bir tartışma vardı. Bunu internetten çok takip etmiştim ama çok bir kimseyle konuşmamıştım. Mesela buraya geldim, öyle insanlarla karşılaştım ki hemen bu konuda konuşmaya başladık falan, böyle fikir alışverişleri başladı. Böyle güzel bir şeyin içine düşmüşüm gibi oldu yani.
Konunun kendisi çok güzel, müdahale kavramı kendisi çok güzel. Bugün aslında bayağı sohbet ettik ve çok yani güncel meselelere de değindik. Bir yandan geçmişi konuştuk. Sadece sanat üzerinden konuşmadık da. Yani o müdahil olma ve yol, yöntem, yani ilerleme konusunda aslında herkesin yapabileceği bir şey var.
İzmir'in kültür sanat çalışanlarını bir platformda bir araya getirmek, tanıştırmak ve iletişimlerini derinleştirmek için yapılmış bir etkinlik olarak tarif edebilirim yaz okulunu. Çok da verimli bir etkinlik olarak da tarif edebilirim.
Bir arada yaşama formatı. Yani 5 gece 6 gün boyunca bu şehrin kültür üreticisi, sanatçısı, farklı disiplinlerden gelen insanları bir arada yaşıyorlar aslında. Bir arada düşünüyorlar, bir konuşuyorlar, tartışıyorlar, eğleniyorlar, dayanışıyorlar gibi.